Selamun hello canlarım. Ben İdil. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet, şu anda saat gece bir arkadaşlar. Bu videoyu Dafi kırk dokuz sıfır altı için çekiyorum. Daha doğrusu gerçi o benden böyle bir video istemişti ama genel olarak yakınımdakiler, çevremdekiler de hep bana aynı soruyu soruyorlar. O yüzden dedim ki çekeyim bir video yahu. Eşimle birlikte, aşkilatamla birlikte, kocam işkilatamla birlikte bir video hazırladım sizler için. Onu ikna etmek çok zor <laughs> oldu çünkü eşim çok utangaç ve e, biraz zorlandım. Artık her gün kafasında ben de video çekeceksin, ben de video çekeceksin diye saat gece bir şu anda. O yüzden o da dedi ki sadece beş dakika ama tamam tamam dedim, beş dakika. Hadi bakalım canlarım, iyi seyirler. Evet canlarım, kocam işkilatam. Adını bize söyler misin?
Kusay.
Kusra'yı. Ay teşekkür ederiz videomuzda bizimle olduğunuz için. Arkadaşlar bu arada eşim e, Türkçe konuşamıyor. Ama tabii ki biz artık uzun yıllardır evli olduğumuz için Türkçe anlıyor. Yani birçoğunu anlıyor ama e, konuşmakta zorluk çekiyor. Yaklaşık zaten altı dil konuşuyor. Bir Türkçeyi beceremedi yani. Neyse.
Tercüman lazım.
Tercüman lazım. Evet. Şimdi senin için sorular hazırladım.
Hadi bakalım.
Tamam. Herkes çok merak ediyor. Yani benim çevremdekiler de merak ediyor. O yüzden kocacığım bize cevap verirsen çok sevinirim. Anlamadığın yerde İngilizce konuşabilirsin.
Tamam.
Tamam. İlk sorumdan başlıyorum. Evet. Ben alışveriş yaparken seni en çok rahatsız eden şey ne? Anladın mı?
Hmm. How to say it like her şey alışveriş. <laughs>
<laughs> Alışverişle ilgili her şey mi?
Evet.
Evet, tamam. O zaman next question. Sıradaki soruya geçiyorum.
Mhm.
En gereksiz bulduğun alışverişim hangisiydi?
Abi, check check. What's name this for water?
Ha, <laughs> şey, ha, Türkiye'den aldığım arkadaşlar bavulla şey getirdim.
From Turkey.
Hani şu su çekiyorsunuz ya yerden, çek çek yani su çekeceği.
Siyah çekici.
Siyah çekecek, evet. Yer, yer temizlemek için yani suyu. Ben de bilmiyorum ki Türkçesini sana söyleyeyim. O mu?
Aa, evet.
<laughs> Tamam. O zaman sıradaki soru. Online alışveriş kutuları geldiğinde eve ne hissediyorsun?
Hmm, başka ne var acaba? <laughs>
Tamam.
What she hiding more?
Aa, başka ne saklıyor acaba diye. Aşk olsun, senden bir şey saklıyor muyum? <laughs> Tamam. Sıradaki soru.
Hmm.
Bunu bence herkes merak ediyordur. Alışveriş yapmamı engelle, engelleyebilseydin engellemek ister miydin? Did you get it?
Um, no.
Yani <clears throat> voitko tehdä mulle jotain kielletty shoppailemaan?
Mm-hmm. If I'm a kid at two second you buy. <laughs> We can.
Yani Türkçe, Türkçesini söyle.
Yani I don't know.
Yasaklayabilir miydin bana alışverişi?
Hmm. Tabii yok. <laughs> Tabii no.
Ne yok? Tabii ki de hayır.
Tabii ki de hayır. Evet.
Yani teşekkür ederim tatlım. Ben de seni seviyorum.
Welcome, welcome. Ben de.
Um, tamam. Başka sıradaki soruya bakıyorum da arkadaşlar. O kadar çok yazdım ki burada. Oradan seçiyorum. Um, bunu anlayabileceğini sanmıyorum ama yine de soracağım.
Hadi.
Alışverişte gerçekten ihtiyacım olan şeyleri mi alıyorum?
Hı.
Yoksa yani öyle her şeyi alıyor muyum? Anlık heves mi?
Vallahi her şey. Her şey valla. Pinky, black, yellow. <laughs>
Aa, pembe, siyah, sarı.
No. I have it yani just for I have it.
Aa, sadece yani var demek için, bende olması için alıyorum ona göre.
Hı hı. Yani
Öyle mi?
evet.
Aşk olsun kocacığım. Hep ihtiyaç dahilinde.
For that we are fakir.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ondan diyor fakiriz. Aa, nankör. Tamam.
Hmm.
Türkçe konuşmayı dener misin lütfen? Beleş beleş şey yapıyorum burada.
Beleş beleş.
Çeviri yapıyorum. Türkçe konuşmayı dene.
Lütfen.
Arkadaşlar bu arada biz evde genellikle ben hani yıllardır eşim öğrensin diye Türkçe konuşuyorum ama yani şöyle oluyor. Mesela Fince konuşuyoruz, İngilizce konuşuyoruz genellikle evin içinde ama üç kelime İngilizce söylüyorsam muhakkak bir kelimeyi Türkçe ekliyordum içine. Oradan Türkçesi gelişti aslında. İsteyince konuşabiliyor bu arada. Ama genel olarak İngilizce konuşuyoruz evin içinde. Doğru mu?
Hmm, doğru doğru.
Ya yüksek sesle söyle. Sesin gitmiyordur oraya.
Evet. Ya makyaj kanal ne işin var, <laughs> var burada?
Makyaj kanalında ne yapayım? Kızlar seni görmek istiyor. Allah Allah.
Hmm, hmm.
Beni seven ailemi de seviyor.
Evet.
Tatlım benim. Evet, tamam. Peki ona cevap verdin. Peki bu ürünü kaç kere kullandın gerçekten dediğin oldu mu?
What you mean?
Yani have you ever thinking how many times I have you used this product when I buy something, anything?
Uh, I can't say it by Turkish, but you have, if you open your copy, you have so much new things with stickers still. <laughs>
<gasps> Yani diyor bunu diyor Türkçe de söyleyebilirim diyor ama diyor genellikle diyor dolaplarını açtığımızda diyor birçok yeni şeyim var ve üzerinde daha etiketleri duruyor diyor. Yani Türkçe söylemek istersen ne söylemek istersin bize kocacığım?
Yani several kusuruz.
Aa, sıradaki soru diyor. Aşk olsun. Neden sen Türkçe konuşmuyorsun? Kalbimi kırıyorsun ama. Tamam. Sence alışveriş tarzım mantıklı mı, duygusal mı? Gerçi bu sorular birbirine aynı. Do you think my shopping style is rational or emotional?
Emotional.
Emotional mı? Teşekkür ederim.
Evet.
Duygusal. Benim alışveriş tarzım duygusalmış. Evet.
Hı hı.
Canım ne isterse o anda ne hissedersem onu alıyorum.
Yeah, coffee, that coffee machine that
twenty-four hour, <laughs> yirmi dört saat. Ha?
you remember that coffee machine? I'm saying why you buy it? You say it's cheap one. I buy it.
Aa, neydi o coffee machine ya?
You Mixer, that mixer.
Mikser.
You putting zzz, making.
Coffee machine miydi?
No, no, small, small. This black one coming uh, same to make a
<laughs> Ay şimdi hatırladım ya. Ee, Hatırlayamadım da ne ki o mantıklı olan falan diye. Ben kahve içmiyorum normalde. Bir tane böyle hani kahve koyuyorsunuz böyle köpük yapmak için bir şey var ya. İçine koyuyorsunuz ve bastırıyorsunuz küçük bir kahve blenderı gibi bir şey.
Mm-hmm.
<laughs> Eşim de dedi ki bunu niye aldım? Ben de ucuzdu ondan aldım falan demiştim ki çalışmadı da çöpe gitti değil mi?
Yeah.
Çok da ucuz değildi aslında. Neyse. Evet, şimdi hatırladım. <laughs> Hmm. Bu arada arkadaşlar ben hani makyaj alışverişi yaptığım kadar <laughs> bir onun arka fonu da var yani. Evin içine de saçma sapan şeyler <laughs> aldığım için o genellikle onlardan bahsediyor yani. Evet, o zaman bunu da geçtim. Aa, en can alıcı soruya geliyorum kocacığım.
Mm.
Aa, alışverişte en çok ne kadar para harcadığımı tahmin edebilir misin?
Uh, alışveriş like makyaj things or anything?
Ya for home food things or no, not included these things. Yani diyor ki sadece e, makyaj için harcadığını mı söylüyor? Yani kozmetik ürünleri ve cilt bakımı için mi yoksa evin için mi diyor.
Yani for marketing, no. Just for makeup, skincare or home stuff, any stuff.
Oh,
Just you guess <laughs> when I, when I was going out how much I'm spending. Yani diyorum ki makyaj malzemesi, kişisel bakım veya ev içindeki herhangi bir eşya.
no. Mm.
Sadece diyorum şey yap, tahmin et. Dışarıya çıktığımda kaç para harcıyorum?
Yani last what I see three hundred euro for face maquillage. You remember this just make
Aa, evet.
I for, for me I'm thinking it's yani like really Turha thing.
Aşk olsun. <laughs> Aşk o. Benim için şu şu Queen'e nasıl turha olabilir ya?
I make every day.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Diyor ki son gördüğüm diyor yüzüne diyor bir temizlik için bir cihaz almıştın diyor. En son diyor onu gördüm diyor, üç yüz euroydu diyor. Ama benim için diyor çok boş bir harcama. Yani en son onu mu gördün? Ay iyi be, üzerinden uzun zaman geçti.
<laughs>
Bir sürü şey aldım. Hep böyle kör kal.
Uh-huh, uh-huh.
Love you.
No, you love you.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Now I'm discovering have more things. <laughs>
Aa, şimdilik diyor şey yapıyorum da araştırıyorum, öğreniyorum. <laughs> Ekstra şeyler var diyor. Ama biz de Türkçe konuşmaya çalış. Ne olur.
Well, I'm trying. <laughs>
Tamam, teşekkürler. Çalışıyorum yani deniyorum diyor. Tamam. Dolabımda en çok ne var?
Never.
Hı hı.
Makyaj işte. <laughs> Ne var?
Makyaj. Başka? Cilt.
Kıyafet, miyafet.
Kıyafet. Evet.
Bunlar.
Aa, bebekler. <laughs> Antika bebekler. O ayrı ya.
Aa,
Evet yani en çok aslında sahip olduğum şey antika bebeklerim. Yeah, I have most. Ama en çok bende ne var? En çok ne var bende?
aşk.
Aşk. Evet. My love.
<laughs>
Ya seni seviyorum.
Şok.
Ne var en çok bende ya?
Makyaj ha?
Makyaj var, tamam. Evet ama doğru.
Doğru doğru.
Hı hı. Aa, aa tamam. Bunu gizli gizli aldı diye düşündüğün oldu mu? Anladın mı sorumu?
I'm not sure I understand.
Okey. <clears throat> Yeah. Now what, how I told you? I, have you ever thought she bought this secretly something?
Of course.
<laughs> Okay, evet tabii ki diyor ya.
I told you.
Ne mesela?
Yani when you make alışveriş, I'm thinking what she hiding more. <laughs>
Ay. Hadi Türkçe söyle onu.
Aha.
Yüksek sesle, sesin gitmiyor.
Her zaman alışveriş
Evet.
olansa
Alışveriş yaptığın zaman.
yaptığım zaman düşünüyorum daha acaba ne var?
Hı hı. Evet. <laughs> Ne sakladı benden?
Ne sakladı?
He?
Evet.
Aa, ama hiç before did you catch me? Daha önce hiç yakaladın mı senden bir şey sakladığımı?
Sakladım. I don't remember, but every time I see in your copy there.
Aa, hat
Hobby copy, she hiding after that.
Ay yazıklar olsun.
Yes.
Her zaman diyor senin dolabının içinde görüyorum diyor. Önce diyor benim bir e, hobi dolabım var arkadaşlar.
Hobby.
Orada yani kendi el iş, el e, işi de yapmayı seviyorum yani.
Secret place.
Orası diyor senin gizli bölümün. Genellikle diyor oraya koyuyorsun, orada görüyorum diyor. Ay senden hiçbir şey saklamadım.
<laughs>
Yazıklar olsun. Oraya şeydir ya hani koyuyorumdur dışarıya çıkacaksan.
Yani beş euro.
<laughs> Yalnız var ya yeri de öğrenmişsin ha.
<laughs>
Did you learn in the place, my secret place?
Yeah.
Okay. <laughs> Benim gizli yeri de öğrenmiş. Neden senden? Tamam, bir soru da ben sorayım.
Hmm.
Neden senden bir şey saklamam gereksin? Why I must be hide from you something secretly?
By Turkish now. Hadi bakalım.
Evet, Türkçe söyle.
Niçin? Hmm.
Neden yani?
What meaning? Because?
Çünkü ama yüksek sesle, oraya ses gitti.
Çünkü, ha, çünkü. Çünkü. Çünkü biliyorsun
Evet. Evet.
boş. <laughs>
Boş mu? <laughs> Ama sen bana kızar mısın?
Boş alışveriş. Why? We
Sen bana kızar mısın mesela çok para harcadım diye?
yok. Estağfurullah. <laughs>
Yani tövbe estağfurullah.
Al al sen al. <laughs>
Herhalde alacağım soru yani.
Hmm.
Bir daha dünyaya gelecek miyim kocacığım?
Yok yok.
Ya seviyorum ya seni çılgın. Evet. Aa, ondan sonra başka.
Bu ya. Başka.
Ha, şey de yapalım. Üç tane alışveriş ürünümü say. Ne aldığımı hatırlıyor musun?
Uh, Can you repeat? What it is?
Üç tane alışveriş yani count my three shopping items.
Üç tane.
Do you remember what I bought?
Hmm. Hadi bakalım ben Turkish.
Evet, Türkçe.
Hmm.
Ayakkabı, kırmızı ayakkabı. With no, with uh, some wallet inside.
Converse. Aa şey e, kırmızı mı o aşkım?
Uh, kırmızı, pink, pink.
Şey fuşya rengi pink.
Yeah.
Hı hı. E, pembe böyle fuşya rengi terlik almıştım. Üstü böyle cüzdan şeklinde. Onu hatırlıyor.
Mm.
Başka?
What's name this such? Uh, what you putting with the eyes?
Ya şurada. Şunu mu diyorsun?
Ah, yeah. Evet.
Tacım. Evet. O burada.
Mm.
Başka? Ya bunu çünkü hatırlıyorsun. Daha yeni video çektim bununla ilgili.
No, no.
<laughs> Evet.
Anladınız mı nereye bizim para gidiyor?
Bunu Türkiye'den aldım. <laughs> Neden bizim paramız gittiğini anladınız mı diyor.
<laughs> Evet. Ha,
Çünkü karın yüzünden.
evet.
Ben.
Hmm.
Evet.
What have more?
E, iki tane saydın. Üç lazım şimdi. Üçüncüyü de bul.
Uh, hand mask.
Burada yeni ürünler var. Daha hiç aç.
Hand mask.
El maskesi mi?
Yeah. Hand mask.
Nereden gördün onu?
In bathroom?
Aa şeyde e, banyoda şey var. El maskeleri almıştım kendime. Yeni oraya koymuştum. <laughs> Onları da gör. Ama gerçi şeyde benim kişisel bakım şeyimin içinde. El maskesi. Onları hatırlıyor son aldıklarım. Şu aşağıya bakmıyorsun herhalde kocacığım masanın altına.
No, I don't wanna get heart attack. <laughs>
<laughs> Kalp krizi geçirmek istemiyorum diyor bak. Shopping e, baglerimiz burada bekliyor video için.
No.
Tamam olsun. Aferin böyle kör ol.
Yeah.
Bakma aşkım görme.
What's meaning? Uh, nine in one.
Hmm, dokuzu bir arada.
My shampoo nine in one. <laughs>
Yani Türkçesi
Benim shampoo after that.
benim şampuanım dokuzu bir arada.
Evet. And also motor oil you can use.
<laughs> Benim diyor şampuanım dokuzu bir arada şeyde diyor ara, yani motor motor yağı olarak bile kullanabilirsiniz diyor. Yani her işe yarıyor, yarıyor anlamında.
Hand mask for.
Çünkü eşim bana hep şey diyor. Ya bu niçin diyor. Ben diyorum ki işte göz altım için. Ya bu niçin? İşte diyorum ki boynum için ayrı kullanıyorum işte. Ya bezesi yapmasın bilmem ne ince deri. Yüz için ayrı, el için ayrı ya. Onunla dalga geçiyor dokuzu bile.
Ya Allah.
Ya diyor benim bir tane şampuanım var her yerimi onunla yıkıyorum.
Aha.
Veya işte banyoda. Yani. Tamam olsun o da olsun. Peki şimdi aşkım seni de çok fazla yormak istemiyorum.
Mm. Mm.
Tamam mı? Seninle bir oyun oynayacağız.
Ha, tamam.
Tamam. Anladın mı?
Evet.
Tamam.
Hı.
Peki şimdi elimize kağıtlar alacağız. Burada yani üç dört tane daha sorun kaldı.
Hı.
Ee, kime aitse ben veya o yapıyoruz, tamam mı?
Hmm. Hmm.
Türkçe yazdım karşı taraf anlasın diye. Ama sen bunları herhalde anlarsın diye düşünüyorum. Ben kim?
Yani I must catch the paper or ah.
Evet.
Hmm.
When I'm asking question, okay?
Tamam. Or ben or or or.
Evet. Or ben or o.
Hmm.
Evet, hadi bakalım. Buraya koyuyorum ben de.
Looking opposite.
Şimdi.
B.
Aa evet. Opposite olmasın. Hazır mısın?
Hazırım.
Soruyorum. Kim daha fazla para harcar?
Hmm.
<laughs> Aa, kim daha sabırlı? <laughs> Evet. Ben asla yani. Aa, kim daha iyi stil sahibi? Who have better style? <laughs> Evet. Aa, kim daha hızlı hazırlanır?
Ba-
Evet. Aa,
Ne unuttum acaba? Ne unuttum acaba?
<laughs> ne ay evet ya, ne unuttum acaba, ne unuttum?
Hmm.
İki saati bulur evden çıkmam. Doğru söylüyor.
Ne kadar şimdi?
Hı?
How much you are? How much me? Or we not count?
Ha, niye?
Ben uh,
Ha, ben o işte
Eşim burada aslında şeyi sormaya
hmm.
kaç dakikada dışarıya çıktığımızı mı söylüyorsun?
çalışıyormuş. Sen kaç oldun, ben kaç oldum, hangimiz kazandık anlamında ama ben yanlış anlamışım.
No, no. I'm saying you are ban how many time?
Ha, yani e, kocam işi tam herhalde normalde dışarıya çıkalım dediğinde o hazırdır.
Hmm.
beş dakika diyeyim.
Hmm.
Değil mi?
Yani
Ben kaç dakika?
beş gün.
beş gün.
<laughs>
<laughs> Kaç dakika ya?
Bir, iki, üç saat.
Tamam. Son question. Bu son sorum sana kocacığım.
Hı.
Kim alışverişi abartır? I'm thinking you don't understand what I mean. Huh? Who overdoes shopping?
Yo, yo, yo.
Ben.
Evet.
Ya seni seviyorum. Çok teşekkür ederim bizimle paylaştığın için ya aşkım.
Jokes.
Arkadaşlarıma bir şey demek istiyor musun? Nereye bıraktın gidiyorsun hemen? Bitti oyun.
Nereye? Aa,
Oyun bitti. Evet, arkadaşlarıma bir şey demek ister misin Türkçe?
test bitmiyor. Hmm, what I say? Uh, nice to meet you. And don't.
Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Thanks for watching. Subscribe.
<laughs> Teşekkür ederim diye izlediğiniz için.
<laughs> How you making? Can you repeat? <laughs>
Eğer beni Sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni tıklamayı ve aklınıza takılan herhangi bir soru varsa arkadaşlar yorumlar kısmında bana sormayı unutmayın.
Evet. Uh-huh. Uh-huh.
Eşime de sorabilirsiniz soru. Bu video ikimize ait olduğu için ikimize de soru yöneltebilirsiniz canlarım. Bilgi dahilimde yanıtlarım sorularınızı.
<laughs>
Ay teşekkür ederim. Böyle de kıskançtır dermişim.
Uh, I remember at the end of the video. <laughs>
Ah, <laughs> videonun sonunda hatırladım diyor.
Hmm.
Dokunma bana, kadınlara öyle oranı kapat buranı aç denmez.
Tamam.
Kadınlar bilir neyin ne yapacağını, öyle değil mi?
Evet.
Yani pardon.
Tamam. Thank you so much. See you.
Ya gitmeseydin ne güzel video çekiyorduk. Kaçtı. Canlarım benim ya. Seviyorum yahu sizleri. Bye bye.